Merhaba, sergimize hoş geldiniz. Albaraka Sanat Akademisi olarak Çini Atölyesi ve Minyatür Atölyesi ortak sergimizde siz sanatseverleri ağırlamaktan dolayı çok mutluyuz. Derslerimiz genelde sonbaharla başlıyor. Öğrenci başladığında her hafta ne konu işleyeceğimiz ve ne ders işleyeceğimiz çok belli. Bu kadar sistemli bir eğitim bence başarılı oluyor. Çünkü korkutmadan ve adım adım bilgileri giriyorlar. Çünkü biz hiç bilmeyen bir kesimden bahsediyoruz. Bunu sağlayan tüm kurumlara da ben teşekkür ediyorum, destekleyen. Yani şu an mesela Albaraka Geleneksel Sanatlar Akademisi ve onun öğrencilerinin sergisindesiniz. Kurumların bu sanatları desteklemesi, bu sanatları öğrenmek isteyenlerin bunlara ücretsiz ulaşması, iyi hocalarla bu bilgiyi alması çok önemli. Minyatür sanatı aslında resim sanatı. Minyatür öğrendiğinizde bir kere bir resim sanatına ait bilgileri alıyorsunuz. İkincisi kendi tarihinize ait bilgiyi alıyorsunuz. Üçüncüsü de bu topraklarda binlerce yıldır yapılan bir sanatı öğreniyorlar. Yani bu sizi yurt dışına da gitseniz, burada da kalsanız çok özgün bilgiye, çok kendinizden olan bir bilgiye yakınlaştırıyor. Ayrıca minyatür sanatı kreatif alanı, yani tasarıma, yeni dizayna en açık sanat bana göre geleneksel sanatların içinde. Sonsuz hikayeler, sonsuz anlatımlar yapabilirsiniz. Yeni bu bilgiyi alanın modern zaman için bakarsak zorlukları var. Çünkü çok incelikli bir sanat, zaman gerektiriyor. Neredeyse nefes ritminde bir ilerleyiş oluyor. Nefesimizi tutarak incecik çizgiler yapıyoruz. İçinde bulunduğumuz zaman çok hızlı. Hemen ortaya çıkmıyor. Bu sizin sabrınızı zorluyor. İlk başlarda hele zanaat tekniklerine alışana kadar bayağı bir boğuştuğunuz bir süre var. Orada bırakmadığınızda zaten devam ediyorsunuz. Gayret her zaman yeteneğin önünde. Birinin bir kere de öğrenip devam ettirmediğini siz üç kere de öğrenip devam ettirirseniz başarılısınız demektir ve ilerleyen siz olursunuz. Gençlik usulü, atölye kardeşliği benim önemsediğim, hocayla daha manevi bir bağlanma, bütün tarihinize duyduğunuz saygı, bütün bunları içine alan bir eğitim bu. Bir süreç. Dolayısıyla bu sizin gönlünüze yakınsa tam karşılığını buldum diyorsunuz aradığımın ve ilerliyorsunuz. Değilse zaten çok devam edemiyorsunuz. Hani aynı zamanda kendinizi tanıyorsunuz aslında bu yolculukta. En önemlisi bütün bu hikayede kendi hikayenizi anlatabilmek. Yani bu sanat bana o şansı veriyor. Benim bu dünyada ifadeye gelip geçerken sonuçta hepimiz öleceğiz. Geriye kalacak bir Duyduklarımdan, hissettiklerimden benim çizgimle yansıyacak bir şey kalsın desem, bu sanat bunu bana gerçekleştirme olanağı verdiği için çok mutluyum. Kişisel açıdan da en önemlisi bence bu.